Şimdi birilerimiz için ayrılık vakti çalıyor. Bile bile, göre göre. Ve dünyayı çalışmakla geçirdi insan. Sadece parası olunca gezdi. Aldığı ilk şey en iyisiydi. Öyle değildi ama öyle düşledi işte. Bir gün çıkıp geldiler. Okul dediler sınav için. Üniversite dediler çalışmak için. E hadi git atan dediler evlenmek için. Şimdi tatil oldu, tatil oldu ölmek için. Yani insan huzuru hep başka kişilerin sözleriyle aradı. Çalıştın hep dünya için. Ama oynadı oyunu insan için. Ölü bebeğe doymadı batı. Gidiyor insan bir hiç için. Gidiyor insan bir hiç için.